Merhaba Pokemon dostları, Pokemon ustalarının buluşma yeri Pokemon Master'ın yeni bir videosunda daha sizlerleyiz. Sonunda beklediğiniz tier list videosu, biliyorum pek çoğunuz bunu bekliyordu. Waifu ismiyle yer alıyor arkadaşlar. Aslında Waifu'nun tam ne anlama geldiğini bilmiyorum yani ama yani Pokemon oyunlarındaki kız karakterler kısaca arkadaşlar değerlendireceğiz bugün. Mouse'la şöyle bir aşağı indirebilirsem umarım. Evet, bu kadar karakterimiz var. Hepsi yoktur muhtemelen. Yani muhtemelen sadece güzel. Yani waifu'nun dediğim gibi tam anlamı ne? Seksi mi demek? Güzel mi demek? Ne demek? Tam bilmiyorum. Ya da sadece kız karakter de demek olabilir. Araştırmadım açıkçası. Siz yazarsınız ne anlama geldiğini ama yani kız karakterleri değerlendireceğiz arkadaşlar. Güzelliklerine göre, beğendiklerimize göre birçoğunuz bu videoyu istiyordu. Ben de sizlere tabii ki bu videoyu sunuyorum. Evet, çok fazla karakter var arkadaşlar. O yüzden hemen başlayalım. Bazılarının isimlerini gerçekten dediğim gibi hatırlamayabilirim. Yani hatırlamayacağım muhtemelen. Artık isimler değil de görünüşlerinden biz gidelim. Değerlendirirken ne yapacağım? Tamamen güzellik, hoşumuza gitme, beğenme, yani aşık olma, sevme, beğenme. Yani başka bir şey yok. Karakterlere yapacak bir şey yok. Yani eğer bayan bir sunucu olsaydı erkek karakterleri değerlendirsin kardeşim. Biz bunu değerlendiriyoruz. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Bakalım başlıyorum. Nasıl olacak, nasıl bitecek ben de bilmiyorum yani. Dediğim gibi bütün karakterler yok zannedersem ya. Bayağısı yok. Ya bu ne lan? Agatha'yı niye koymuşlar? Allah'ım yarabbim. Şaka mı bu? Evet başlıyorum. Flannery en başta da öyle sevdiğim karakterlerle başlamış ki yani Flannery benim için direkt S seviye hacı. Yani gym liderleri içerisinde de benim için önemliydi. Hem yani karizması, seksiliği, güzelliği, ateş türü olması benim için çok önemli ama çok fazla açıklama yapmam ya. Video çok uzayacak. Agatha git ya. Git. Git uzaklaş. En altta dur. Deli misin nesin? Bunu niye koymuşlar ya? Bu şeydeki adminlerden biri. Team Flare'deki adminlerden biri. C. Sevmedim. Kısa saçlı kadınları çok sevmiyorum. Vay taş. Taş ama ben bu kadını yani çok böyle müthiş beğenmiyorum ya. Tamam yani güzel, seksi bir kadın ama A seviye, S seviye çıkmaz benim için. Bu ne be? Direkt D seviye. Bak bu güzel, bu kız güzel. Bunu seviyorum ya. B, A seviyede yer alır benim için. Güzel bir kız. Elite Four'lardaki 6. nesilde, 5. nesildeki Elite Four'lardan biri. Yani B seviye. Hatta yok C seviye ya. Bu kız kim ya? Ben bu kızı tanımıyorum. Kim bu kız ya?
Allah Allah, bu bir Pokemon oyunundaki bir kız mıydı? Şu an çıkaramadım ya bu kızı ben. Niye hatırlayamadım ben bunu? Bu şu 5. nesildeki Jim şey Elite Four, saçı uzun olan Elite Four değil değil mi? O yok, altta. O değil. Allah Allah, bu kim ya? Bunu tanıyamadım ben. Şimdilik katmayalım şeyi. Bu ne be? Bu erkek gibi. G'de kalsın, D'de değil de. Bunu da sevmedim. He. Fena değil. B'de diye. B'de yer alır. Daha yukarı çıkmaz benim için. Olimpiyat ya, Olimpia güzel bir karakter değil. Hani seksi, güzel böyle vay beğeneceğimiz bir karakter değil. Yoksa karizması 1 milyon canım, yapacak bir şey yok. Ama benim için şu an B'de. Aa, sevgili Dawn. S. Eşin yanına gelmiş en güzel kız bence şu ana kadar ki Dawn. Söyleyeyim size yani. Yani oyun içinde konuşuyorum, anime içinde konuşuyorum. Bianca'yı da severim ya. Bianca biraz şapşal bir kız ama bence güzel bir kız. A'da yer alabilir. Neydi bu ya? Whitney. Whitney tamam bize kök söktürüyordu falan filan ama yani güzel olarak B'de anca yer alır benim için. Yani o derece. Bu ne be? Tamam iyisin hoşsun da senin yaşın küçük ya. Sen şurada hadi tatlı bir kızsın. Şurada dur bari. Biraz animede gıcık oluyordum açıkçası ama şu kıza. Söyleyeyim. Evet, Team Flare adminlerinden biri daha. Bunları çok güzel bulmuyorum ben açıkçası ama bu şuna göre bir tık daha güzel bir kız yani. O yüzden şurada dursun bari. Ben bunu niye hatırlayamadım ya? Bak şu kızı da bilmiyorum. Nerede o? Şu. Bunlar kesin bir yerde çıkıyorlar anlık ama şu an hatırlayamadım. Evet, ilginç de bir durum. Genelde hatırlamadığım karakter olmazdı ama. Neden bu iki karakteri ben hatırlamıyorum ya? Kimono Girl falan mı bunlar Johto'daki? Bilmiyorum. O bu kızı severim. Bak bu kızı çok güzel bulurum hatta. S seviye benim için. Bu ne be? Korrina iyidir, hoştur ama öyle güzel, seksi falan alımlı bir kız da değil yani. Şimdi B seviyede kalır. Bu şeydeydi. Neydi ya? Omega Ruby Alpha Sapphire Team Magma'nın adminlerinden biri. Güzel sayılabilir bu kız ya. B'de yer alabilir yani. Şey A'ya koyduk. B'de yer alabilir. Oo. Cynthia S ya. Cynthia hem güzel hem karizma hem alımlı hem güçlü. Ne ararsanız var vallahi. Bu kim be?
Allah Allah, bunlar Pokemon karakterim. Ben bu kızı da hatırlamıyorum ya. Şu an gerçekten rezil olduk. Vallahi hatırlayamadım bu kızı. Bu çok ilgilenmediğimiz oyunlarda bir yerlerde çıkıyor muhtemelen. Çünkü hatırlamıyorum. Yani bir şey çağrıştırmadı bende. O yüzden bunları değerlendirmiyorum. Sonra bir bakarız. Ya yani Cynthia kadar değilsin. Güzellik de çok yok. Benim için B seviye. Oo. Hemen S seviyeye koy. Bu ne be? Allah'ını seversen. Eh. Yok, tatlı bir kız. Şurada dursun. Ya Erika iyisin hoşsun ama orta seviyesin yani benim için. Ha, bunlar demek ki iki kardeş bir yerden çıkıyor bunlar. Ama hatırlayamadım ya ben bunları. Yine Team Flare'den bir kardeşimiz. Kardeşim diyorum yani artık. Bu kız güzel. B'de yer alsın en azından. Bak, Gym liderler içerisinde gerçekten kız karakter olarak biraz bence geri planda kalmış bir karakter. Şu an ismini hatırlayamadım ama bence güzel bir kız yani. A'da yer alabilir benim için. May'i severim ama May benim için A seviye olur mu? B seviye ya. B, B. B iyidir. Bu ne be? Sevmem. Hiç sevmiyorum. Aa, perde düştü. Yeşil perdem düştü ama çekime çok bir etkisi olmadı galiba. Evet. Şu an çekime devam edebilirim. Perdem düştü ya. M'ye mi kızdın yoksa perde B'ye koyduğum için? Ya bu karakter de birazcık abla gibi duruyor yani. C seviye benim için. Bu eleman da çok güzel değil. B seviye. O direkt S. S. Çok güzel bir karakterdi bence. Iris'i hiç sevmiyorum ya, Iris'i. Yani ne güzellik var, ne karizma var, ne bir şey var, hiçbir şey yok. O bu karakter de S. Direkt yani. Jasmine'i de seviyorum. A seviye. Yok. B. Biraz hızlanacağım. 9 dakika olmuş çünkü. Karakterler çok güzel değil ya. Vay Jessie. Jessie ne bileyim ya. Hiç Jessie'ye o gözle bakamıyorum ya. Jessie böyle bir garip. Ama Jessie'yi de yine A seviyeye koyarım ya. Hakkını da verelim yani. B seviye. Fantina her ne kadar sevsem de çok aşırı güzel bir karakter değil. O yüzden A, yani normalde güzellikle alakalı bir karakter ama benim için B seviyede. Yok. C.
C. Lily. He, Lily güzel ya. Lily A seviye koyarım ya güzellik olarak. Ee, bu da çok güzel değil. C. Oho, Lusamine. Lusamine S artı ya. S artı yok mu daha yukarıda bir yer? Yani Lusamin'i S'ye koymak bile hakaret bence yani. Bence en karizma, en güzel, en çatlak, en ne derseniz yani en sevdiğim kadın karakter olabilir oyunlardaki. Karakter de fena değil. Ebe. Bak bunu da seviyorum. Çok güzel bulmasam da severiz. C seviye. Bunlar niye koymuşlar ya? Biraz daha azaltabilirlerdi listeyi. Bak bu kız güzel. Bu kızı seviyorum. A seviye koyarım ben bu kızı. Malva S seviye ya. Güzel kız yani. Bu da aynı şekilde A seviye bir kız. Bu kimdi? Galaktik'teki. Ha, yok ya, çok güzel değil. Maalesef. B seviye. Biraz hızlandım dediğim gibi. Yok. Hatta C seviye ya bence. Sabrina. Allah var güzel yani. Evet, yine bilmediğim karakterler. Ya bu karakterler hangi oyundan ya? Yeminle bilmiyorum ya bu karakterleri ben. Allah Allah. Bunlar ana seriden falan değil mi ya? Bunlar niye? Nerede? Hangi oyundan bunlar? Bilemiyorum. Evet, tabii ki S seviye. Misty. Misty A seviye benim için. Bu kız da S seviye. Çok seviyorum. Aşırı hem de. Yok. C. İyi, bunlar ne böyle? D. C. Bunları çöp. Bu kız da çok güzel. S seviye. Bu kızı da severiz. Her ne kadar çok karizma bir karakter olsa da benim için yani A seviye, S'ye çıkmaz. Aha. Değil mi? Şu an şeyi Serena'yı nereye koyalım? Serena'yı herhalde S'ye koymasam taşlarlar beni şu anda ama valla taşlayacaksınız gibi geliyor. Bence A seviye Serena. Söyleyeyim. Taşlanacağız biraz ama şu kız S seviye. Bence müthiş güzel. Gördüğünüz gibi zaten. Hadi yeni oyundaki karakter yani B seviye, daha yukarı çıkamaz bence.
Şeydeki bu Team Skull'daki karakter C seviye. O Sonya. Sonya'yı ne kadar sevdiğimi zaten güzel bulduğumu biliyorsunuz arkadaşlar. Pardon. Şurada olacak. Bu kız da güzel aslında ama A seviyede bence yer alabilir. Güzellik olarak. Yok. Aman aman. Hatta neyse burada yer alsın. Oo. Yani yapacak bir şey yok. Bu kız da güzel bir kız ama A seviyede yer alır bence. B, C, C. Kim be? Bunu da tam hatırlayamadım. B olsun bu. Kız güzel. Hatırladım bu kızı. A seviye. Yok. C. O şey bu. Battle Frontier'daki kız. Şunlar Battle Frontier'da mı acaba ya? Ben niye hatırlayamıyorum? Bro aşık olan kız değil mi ya bu? A seviye. Ya şu karakterleri hatırlayamadım arkadaşlar ya. Bunlar mavi, kırmızı, yeşil, sarı, bunlar nerede geliyor ya? Bunlar ya ana seri oyunlarda değil ya da ben hatırlayamadım ya şahsen. Bunları sanki benzetiyorum birilerine ama kimono kızlar falan mı bunlar? Onlar kalsın. Yapacak bir şey yok. Çünkü tanıyamadım. Ama tabii güzellik olarak değerlendirebiliriz ya bu karakterler, değil mi? Şu kız mesela A seviye bence. Şu kız da B seviye. Kırmızılı kız A seviye. Bu C seviye. Yeşilli B seviye. Sarılı C seviye. Tamam. Evet, biraz uzun sürdü. Zor oldu ama arkadaşlar yaptım. Şimdi şöyle hemen bir bakayım. Aşağı yukarı atacağım karakterler var mı diye. S seviyeye bakalım. Evet, S seviyede gerçekten Pokemon oyunlar içerisinde çok böyle güzel, seksi, vay dedirten kızlar bunlar benim için. Tam güzel bir seçim olmuş benim için arkadaşlar. A'dan S'ye çıkabilecek ya da aşağı inebilecek var mı? Şöyle bakıyorum. Yani bu kadar. Evet. Hatta yani şu kız biraz S'ye de hak ediyor ama neyse orada kalsın. B'ye bakalım. Ya şu A'ya çıksın ya, o kadar da değil. Tamam ya, güzel bence. C seviye.
Şey koymamışlar mesela. Team Skull'daki Fero neydi lan? Osa değildi, neydi? Ona benzer isimli vardı ya liderleri mesela. O yok. Onu niye koymamışlar ya? Tamam, bence güzel sıralama. Evet. Yani olan karakterler içerisinde elimden geldiği kadar arkadaşlar değerlendirmeye çalıştım. Bence yani S ve A'ya bakmak benim için yeterli. Diğerlerine zaten çok da ihtiyacım yok. Sevdiğim, seksi bulduğum, güzel bulduğum, yani beğendiğim karakterlerdi zaten bunlar arkadaşlar. Elimden geldiği kadar sizlere bunu değerlendirmeye çalıştım. Tabii ki sizin fikirleriniz değişecektir. Duygusal olarak belki bağlı olduğunuz karakterler vardır vesaire ama benim böyleydi. Evet, söyleyeceklerim de bu kadar arkadaşlar. Videolarımızın, tier listlerimizin devamını istiyorsanız tabii ki izlenmeyle, yorum olarak bana sunmanız lazım bunları. Yoksa devam etmem arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Şimdiki söyleyeceklerim bu kadar. Kanalımıza ücretli abone olabilirsiniz. Ücretli destek veren arkadaşların ismini öğrendikten sonra videoma son veriyorum. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle.